Herkese merhaba arkadaşlar. Halil Fahri'yi yakaladı ve Zeynep Arda ile birlikte arabaya gitti. Şahin Halil'in başına vurduğu için Halil kısa süre baygınlık geçirdi. Fahri ilk önce hem Arda'yı hem de Zeynep'i kaçırdı. Halil kendine geldi ve Zeynep'in arabasına binerek diğer arabayı takip etmeye başladı. Fahri Zeynep'i yolda arabadan indirdi. Halil ve Zeynep birlikte Arda'yı kurtarmaya gidiyor. Zeynep Halil'in yaralanmasından gerçekten çok korktu. Zeynep Halil olmadan yaşayamayacağını söyledi ve dua etti. Halil ve Zeynep aşkı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Halil ve Zeynep arabayı takip etmeye devam etti ve Fahri'nin Arda'yı götürdüğü ormandaki kulübenin yerini de buldu. Halil ve Zeynep Arda için çok endişelendi. Ama her ikisi de ayrıca birbirlerinin zarar görmesinden ve birbirlerini kaybetmekten gerçekten çok korktu. Kahraman Halil Arda'yı buldu. Zeynep Halil ve Arda'nın gelmesini beklerken çok korktu ve gerçekten çok dua etti. Halil Arda'yı kilitli olduğu odadan çıkardı. Maalesef Fahri Halil'i durdurmak için geldi. Halil ve Fahri kavga ederken silah ateş alacak. Halil yaralanacak ama Halil'in yarası çok hafif olacak. Halil ve Zeynep ilk defa aynı yatakta uyuyacak. Tüm kötülükler artık son bulsun. Halil'in hayalini kurduğu tutku dolu geceyi Zeynep ile geçirsin. Benim gibi düşünenler, Halil ve Zeynep'in mutlu olmasını isteyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil yaralandığı için Zeynep Halil'in yatakta uyumasını isteyecek. Arda Zeynep'i hem çok seviyor hem de artık çok güveniyor. Arda Zeynep'in de onlarla birlikte uyumasını istedi. Zeynep ve Halil birbirlerine bakarak önce uykuya dalacak. Arda Zeynep'in onlarla birlikte uyumasını istedi ama Arda sabah erken uyanacak ve yataktan kalkacak. Halil ve Zeynep uyandığında aynı yatakta ve birbirlerine çok yakın olduğunu fark edecekler. Halil Zeynep'in elini tuttuğu için çok heyecanlanacak. Halil Zeynep'in tüm güzelliğiyle karşısında olduğu için hem mutlu hem de çok heyecanlı olacak. Arda olmasaydı Halil ve Zeynep'in aynı yatakta uyuması maalesef aylar alırdı. Aferin sana.